Bugün 23 Haziran 2022 günlerden Perşembe. Yine Düşünce Okulu öğrencilerimizle güzel bir gezi öncesinde Hasan Polatkan Bulvarı'nda bir araya geldik. Biraz sonra, 10 dakika sonra gezimize başlamış olacağız. Bugün lise öğrencilerimiz var, ortaokul öğrencilerimiz var. Velilerimizden küçük bir grup misafirimiz var. Öğretmenlerimiz aramızdalar. Yaklaşık 45 kişilik bir kafileyle rotamız Çifteler, Sakaryabaşı. Bugün Çifteler Belediyesi'nin misafiriyiz. Sakarya Nehri'nin doğduğu bölgede öğrencilerimizle bir eğitici atölye planladık.
Duygularım, düşüncelerim olarak yani güzel bir gün olacağını umuyorum. Yani hem yol güzel geçecek, hem gezi güzel geçecek, anlattıkları güzel olacak. Tek şikayetim çok erken kalktık, o yüzden biraz mutsuzum. Ama yolda o da geçer diye düşünüyorum. İnşallah her şey güzel olur.
Vallahi heyecanlıyım. İlk kez hani ikinci gezim Düşünce Okulu'yla. Ama yani daha önce gezdiğim yeri ilk kez geziyorum hep beraber. Bakalım, yeni bilgi öğrenmek için heyecanlıyım, merak ediyorum.
Evet, her zaman olduğu gibi yaşadığımız şehrin, gittiğimiz beldelerin, gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz şehirlerin bir anatomisini çıkartmamız gerekiyor. Nasıl başlıyoruz? Gitmeden önce arkadaşlar ziyaret edeceğimiz yerin tarihçesini bilmemiz gerekir. Ziyaretimiz daha anlamlı olur, daha keyifli olur. Bu çok güzel bir meraktır. Bunu edinmenizi istiyoruz genç yaşlarınızda. Yürüdüğünüz yerlerde, yaşadığınız bölgelerde sizden önce kimler yaşamış, hangi medeniyetler var olmuş, tarihte ne gibi önemli olaylar olmuş. Bu çok keyifli bir alandır. Tarih bilimi böyle doğmuştur, böyle başlamıştır. O yüzden biz de yine buradan yola çıkacağız.
Su dediğimiz zaman berekettir. Baktığımız zaman medeniyetlerin kurulduğu coğrafya hepsi suyun olduğu yerlerdir. Ateş dediğimiz zaman kızgınlık, öfke ve bizim haset duygularımız. Rüzgar da yine öfkeyi içine dahil edebiliriz veya bizim diğer cimriliğimiz insanlara karşı da bu anlamda bunu da ifade edebiliriz. Hal böyle olunca doğa atölyeleri aslında bizim için bir kez daha önem kazanıyor.
Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi ben dalış kulübünün sorumlusuyum. Aynı zamanda dalış eğitmeniyim. Burada sualtı sporları faaliyetlerini ve diğer sporsal faaliyetleri de ben yürütüyorum aslında belediyeye yönelik. Biraz dalış sporundan bahsedeceğim. Dalış çok kapsamlı bir eğitim gerektiren spor ama başlangıç seviyesinden ufak bir eğitim vereceğim size öncelikle. Onun öncesinde zaten nehir kaynakları ve gözeler hakkında bilgi vereceğim. Burası Sakarya Nehri'nin doğduğu yer. Deniz seviyesinden yüksekliği de 875 metre. Bu da buradaki irtifa dalışı demek de oluyor aynı zamanda. İrtifa dalışı dediğimiz şey de normalde denizde 6 metrelik bir dalış yapıyorsam burada yaptığım dalışı, 6 metreye yaptığım dalışı 7 metre olarak düşünüyorum. Yani 1 metre daha ekleniyor üstüne. Öyle basit bir tanımla aklınızda kalabilir. Onun dışında nehir, birçok kaynak noktamız var. Sakarya Nehri'nin doğduğu yer, ileride köprünün Tam son kısmında. Çok fazla bir atımı yok ama yine bunlar büyük kaynaklar. Orasının adı Ana Gölet. O büyük gördüğünüz gölet Ana Gölet. Bu Alikarnas kafeteryanın olduğu yer Gökgöz. Ana Gölet'teki yaşam genelde yayın balığı, sazan, işte endemik aslında çok fazla bitki yok yosunlaşma anlamında. Ama havuzda Gökgöz'de turkuam diye bir karides çeşidimiz var. Ya bu sadece buraya özgü bir karides. Küçük, güzel. Dalış yaptığınız zaman gözle görebiliyorsunuz. Elinizi koyduğunuz zaman elinizin üstüne gelebiliyor. Güzel bir canlı. Karidesin küçüğü normal şartlarda.
Düşünce Okulu öğrencileriyle birlikte gayet güzel, amacına uygun olarak bir gün geçirdik. Organize eden bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Çok keyifli, internetten uzak, gayet doğayla baş başa öğrencilerimiz çok keyifli bir zaman geçirdiler. Çok memnun olduk, teşekkür ederiz.
Evet, bugün çok hoştu, çok güzeldi. İlk defa Sakaryabaşı'na gittim. Düşünce Okulu Eskişehir öğrencilerinin de çok cana yakın olduklarını, çok sosyal olduklarını kendi gözlerimle görebildim. Düşünce Okulu'na misafir öğretmen olarak katılıyorum. Bu etkinliklerinizin yerinde görme, tarihi yerinde öğrenme etkinliklerin devamını diliyorum. Çok teşekkür ederim.